They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody is right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back.
Sizlere birinci dönem boyunca kullandığım kaynak kitaplarımı göstereceğim. Bunlar benim en sevdiğim kaynak kitaplarım. Burada gördüğünüz kitapların hepsi birinci dönemde kullanılmış en sevdiğim kitaplarım. Bundan önceki videomun yorumlarında işte çok fazla kaynak kitap tavsiyesi videosu istemişsiniz. Ben de uzun bir video oluşturmak yerine videomun kısa bir bölümünde bu kitaplarımdan bahsedeceğim. Belki ileriki zamanlarda da sizlere uzun bir kaynak kitap tavsiyesi videosu çekebilirim. Fakat işte ne zaman olur bilmiyorum. Şimdilik size en sevdiğim kitaplardan birkaçını bu videonun kısa bir bölümünde göstereceğim. Bu arada grip olduğum için sesim biraz size değişik gelebilir. Bu yüzden kusura bakmayın. O zaman kaynak kitap tavsiyesine başlayabiliriz. Türkçe ile başlayalım. Türkçe için ben en sevdiğim iki kaynağı sizlere göstereceğim. Bu iki kaynağı ben gerçekten çok sık kullanıyordum birinci dönemde. Birinin yayını Mozaik Yayınları, diğerinin yayını da İşleyen Zeka. Ben bu kitabı bitirdim diye hatırlıyorum. Bu İşleyen Zeka Yayınları'nın Türkçe kitabı. Ben burada kopararak çözüyordum bunları. Çünkü kopararak çözmek beni bu kitapta daha doğrusu daha çok motive ediyordu. Niye bilmiyorum. Bir de bu kitapta şey var. Siz bir testi bitirdikten sonra ikinci test yine birinci sorudan başlamıyor. Bu kitap sürekli devam ediyor. Yani siz 50'den 56, 57, 58, 59, 60 diye devam ediyor bu kitap. En sevdiğim Türkçe kitabı diyebilirim. Şimdi diğer bir en çok kullandığım Türkçe kitabı da Mozaik Yayınları'nın Türkçesi. Ben bunu da çok kullandım, bayağı çözdüm ama daha henüz bitiremedim. Çünkü bu kitap gibi değil hani. İşleyen Zeka paragrafa benzer bir kitap. Ama bu konu konuları olarak ilerlediğimiz için ve henüz bitirmediğimiz konular olduğu için ben bu kitabı henüz bitiremedim. İşlediğimiz yerlere çözdüm açıkçası. Fiilde çatı mesela arkadan da ilerledim ben. Karışık olarak bu kitaptan ilerledim ve bayağı çözdüm. Bu kitapta çok güzel sorular var. Şimdi bu kitabın sorularından da bahsedeyim. Şu mavi olarak renklendirilen bölüm biraz kolay geliyordu bana. Ben bir üniteyi 60-70 soru oluyor galiba fiilimsiler ünitesi. Bu değil, bir dakika. Evet, burası. Burası 60-70 soru oluyor. Ben bunu 40 dakikada çözdüm. Bu kişiden kişiye göre değişir. İşte ben fiilimsileri hızlı çözüyorum. Fiilimsilerde bayağı soru çözmüştüm yaz tatilinde. 685 soru çözmüştüm. Bu yüzden bana kolay geliyor. 70 soruyu ben 40 dakikada çözmüştüm. Ama turuncu bölüm var. Bu turuncu bölüme geçtiğim zaman biraz zorlanmıştım. Niye bilmiyorum. Oysa ki bir sürü soru çözmüştüm. Belki ben yorulduğumdan dolayı öyle gelmiştir ama bence turuncu bölüm birazcık zor. Her neyse, Türkçe kitapları bu şekildeydi. Ben bu ikisini sıklıkla çözüyordum birinci dönemde. Diğerlerinden o kadar da fazla çözmüyordum ama yine de çözüyordum. Matematiğe geçelim. Ben matematik için de bir AB yayınları bir de beyin takımı yayınlarını kullanıyorum. Dönem içinde kullanıyordum. Ben daha çok şu kırmızı kapaklı olan yani beyin takımı yayınlarını kullanıyordum. Bunu çok fazla kullanmadım, niye bilmiyorum. Ama bu bana daha çok güzel geldi. Şimdi göstereyim içine.
Şimdi kitabın içini göstereyim size. Çarpanlar ve katlarda işte bu kitabın şeyini seviyordum ben. İlk başta size kazanım şifresini, daha sonrasında örnek lgs sorularını veriyorlardı. Böyle lgs sorularını çözünce daha da bir motive oluyordum. Altta da zaten çözemeyince çözümü var. İsterseniz oradan çözümüne bakabilirsiniz. Bu şekilde ilerliyor. Ben bu kitapta cebirsel ifadelere kadar gelmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Bir bakayım. Cebirsel ifadelere kadar geldim ben bu kitapta. Görüyorsunuz zaten. Ben bu kitabın sorularını çok beğeniyordum. Şu lgs sorularını çözünce diğerlerini de çözebiliyordum. Niye bilmiyorum. Bu bana daha çok motive kazandırıyordu. İlerleyişi gerçekten çok güzel. Bu yüzden ben bu kitaptan çok sık çözdüm. Diğer bir kitapta Av Yayınları'nın Soru Bankası. Ben buradan da çözmüştüm ama diğeri kadar değil. Ben o zamanlar bir hata yapıyordum. Direkt ben konuyu öğrendikten sonra direkt yeni nesile geçiyordum. Bu yüzden hani en büyük hatamı fark ettikten sonra yine bunu çözmeye başladım. Ara tatil içerisinde olduğumuz yere kadar gelmeyi düşünüyorum bu kitapta. Böyle çözdüm. Buradan da kareköklü ifadelere kadar gelmişim. Gördüğünüz gibi ben şunları çözmeden direkt bunlara geçmişim. Biraz saçma olmuş. Bunu dönem içerisinde, yani ara tatil içerisinde bitirmeyi hedefliyorum. Matematik kaynaklarım bu şekildeydi. Şimdi din kültürüne geleceğim. Din kültüründe iki tane kaynağım var aslında ama ben sadece bir tane kullanıyorum. Çünkü diğer kaynağımın din kültürüyle alakası yok. Yani daha çok paragraf tarzında. Bu yüzden ben en çok bu kaynağımı kullandım. Bunun da içini göstereyim size. Kitabın soruları gerçekten çok güzel. Zaten biliyorsunuz ben İşleyen Zeka Yayınlarından bir sürü kaynak aldım. İşleyen Zeka Yayınlarının kitaplarını çok seviyorum. Gerçekten çok güzel soruları var. Şu şekilde ilerletiyordum. Din kültürü fazla gerekli bir ders değil benim için. Ben daha çok ana derslere önem veriyorum. Ama din kültüründe bir üniteyi bitirdikten sonra mutlaka bu kitaptan çözüyorum. Zaten bu kitaptan çözdüğüm zaman din kültüründen çoğu denemelerde full çıkarıyorum. Gelelim fen dersine. Fen benim en sevdiğim ders. Çünkü fen dersinde basınç diye bir ünite var biliyorsunuz zaten. Basınç ünitesinde ara tatilde ben bunun çok üzerine gittim. En sevmediğim ünitelerden bir tanesiydi. Sonra üzerine gidince artık en sevdiğim ünite oldu. Şimdi bu iki kitaptan biraz bahsedeyim. Birinci kitap Yeni Tarz Yayınları'nın Fen Bilimleri Soru Bankası. Diğer kitabında Son Viraj Yayınları'nın Fen Bilimleri Soru Bankası. Hangisi daha zor diye soracak olursanız ikisi de zor tabii ki de ama en zoru bu. Son Viraj Yayınları gerçekten çok zor. Hiç şey yapmadım ben. Kazanım kavrama sorularını çok fazla çözmedim. Direkt yeni nesil çözdüm. İşte en büyük hatam bu. Asla böyle yapmayın. Yani bir konuya başladıktan sonra 100 soru çözün. Onunla ilgili kazanım kavrama soruları. Sonra yeni nesile geçin. Bu benim en büyük hatalarımdan bir tanesi. Belki ondan zor görmüş olabilir. Oysa ki zor bir kitaba benzemiyor bence. Sonra diğer kitaba geçelim. Bu da Yeni Tarz Yayınları'nın bir Fen Bilimleri Soru Bankası. Sorularını göstereyim. Bunda soruları yeni nesil, bu da diğeri kadar zor. Ama ben yeni nesile alıştıktan sonra bunu çözdüğüm için bu bana o kadar da zor gelmedi. Bu kitapta hani bir de öğretici sorular var. Şöyle.
Ben bu kitabın çaprazlamalar diye bir bölüm vardı. Onu açayım. Evet, şuradan başlıyor. Çöze çöze çaprazlamaları yapabildim. Yoksa gerçekten hayatta yapamazdım. Bir de takıldığım soruları dershanedeki hocalarıma gösteriyordum. Öyle nasıl çözüldüğünü de öğreniyordum. Hani bu kitap sayesinde öğrenmiştim ben. Feni bunlar sayesinde sevmeye başlamıştım. Yoksa ben feni asla sevmezdim. Şimdi son olarak İnkılap dersini göstereceğim. İnkılap'ı Beyin Takım yayınlarından çözüyordum ben. Buradan daha çok konu çalışıyordum. Çünkü buradaki konu tekrarına ben bayılıyordum. Konu tekrarını çok net ve akılda kalıcı şekilde söylüyorlardı. Hatta görüyorsunuz içinden bir tane kağıt çıktı. Bunun soruları da gerçekten çok güzeldi. Güzel soruları vardı, yani kaliteli soruları vardı. Ben konu tekrarımı bu kitaptan yapıyordum. Çünkü bu kitap konu tekrarı için gerçekten hani kullanışlı bir kitap. Hem soru çözümü hem de konu için gerçekten avantajlı bir kitap.
Kitaplar bu şekildeydi. Yaklaşık galiba bir
7-8 tane kitap önermiş oldum bu videoda. Daha uzun bir şekilde çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. O zaman artık derse devam edebiliriz.